beğenmeyebilirsiniz ama bu oturup konuşmayacağınız anlamına gelmez.
Ve o konuşma süreci başladı.
Elbette.
Yine C H P'nin e, anlayışıyla normalleşme, yani Özgür Özel bu şekilde söylüyor C H P lideri. Normalleşme kimileri tarafından yumuşama dönemi olarak değerlendirilen bir süreçten geçiyoruz. Ama insanın aklı e, zaten almıyor iki liderin, hangi iki lider olursa olsun sekiz yıl, yedi yıl e, bir araya gelmemesini. Gelindi.
Evet.
Peki gelindi, adımlar atıldı. Bundan sonra ne olacak? Çünkü normalleşme ya da yumuşamadan kastedilen bir tarafın diğerine yaklaşması anlamına geliyor. Şimdi kim kime yaklaşacak ve normalleşme sadece iki liderin beraber oturup konuşması değil, toplumsal anlamda da elinde yetkileri olanı, olanın normalleşmeye katkı sağlamasıyla geçerli.
Evet.
Çok karışık bir durumun içerisindeyiz. Nasıl çıkılacak bu işin içinden?
Bizim anayasamız laik, demokratik, sosyal hukuk devletini tanımlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü de altı okuyla Cumhuriyet'in ilke ve devrimlerini anlatıyor. Bunlardan bir milim taviz vermeyiz.
Hı.
Yani yumuşamadan kastımız ilkelerimizden taviz vermek, devrimlerimizden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Biz herkesi şuna çağırıyoruz. Sen yargıyı anormal bir yapıya dönüştürdün. Ekonomiyi artık yurttaşlarımızın yaşayamayacağı, makro açıdan da ülkenin sürdürülemeyeceği bir noktaya götürdün. Bunun farkına var ve geriye kalan iki, iki buçuk yıllık ömründe bunları toparla. Bunları toparla ne demek? Ya ben şöyle bakabilirim bir siyasal parti olarak Evren Hanım. A K P zaten gidiyor. Bırakalım daha da kötü olsun. Tamam mı? Ben bunu söyleyebilirim. Ben A K P'yi ne diye normalleşmeye çağırayım? Peki yurttaşın hali ne olacak? Yani şu anda adil olmayan yargı sistemi içerisinde ezim ezim ezilen, e, ekonomik koşullar altında limon gibi sıkılan yurttaşa bırakalım daha da kötü olsunlar deme şansımız var mı?
Evet.
Biz onların bu zaman dilimini daha iyi geçirebilmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Bu işin bir tarafı görüşme, bir tarafı da miting ve mücadele. Şimdi yurttaşlar şunu söyleyebilir. Ya kardeşim bana da yazıyorlar zaten. Sen seçimi kazandın. Seçimi kazanan insanın erken seçimi isteme hakkıdır. Niye istemiyorsun? Peki ben <laughs> istedim, yarın başlayacak mıyız?
Niye istemiyorsunuz?
Bunun koşulları var Evren Hanım. Hiç kimse hukukçu olmak zorunda değil, siyasetçi olmak da zorunda da değil ama makro işleri bilmek durumundayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizim yalnızca yüz otuz milletvekilimiz var.
A K P, M H P, Hüdapar ve D S P çoğunluğunun üç yüz yirmi milletvekili var.
Evet.
Dolayısıyla benim erken seçim kararı alabilmem meclisten mümkün değil.
Mümkün değil zaten matematiksel olarak.
Dolayısıyla bunlar istemeden erken seçim olmayacak.
Tabii.
Ya yoksa ben yarın isteyeyim erken seçim.
Ama az önce kullandığınız iki iki buçuk yıllık ömür ifadesinden sanki iki iki buçuk yıl içerisinde bu siyasi partilerin, başta A K P olmak üzere diyelim, bir erken seçim talebi olabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Şunu öngörüyorum ben.
Onu anladım sanki.
Tüm tümüyle benim şahsi fikrimdir. Bu şunu öngörüyorum.
Hı hı.
Ben aynı zamanda iktisatçıyım. Ee, Merkez Bankası Başkanı'nın dün yaptığı açıklamaları gördük. Diyor ki Merkez Bankası Başkanı, e, Mayıs'ta da enflasyon artmaya devam edecek ve yüzde yetmiş beşi görecek.
Hı hı.
Sonra diyor yıl boyunca düşecek ve yıl sonunu otuz beşte tamamlayacak. otuz, düzeltiyorum.
otuz sekiz.
otuz altıya otuz sekize revize etti. otuz sekizde tamamlayacağız. Şimdi bu ne demektir biliyor musunuz? TÜİK'in açıkladığı ilk dört ay yüzde on sekiz nokta yedi, altı ayı yüzde yirmi beş ile tamamlayacaklar. Bundan sonra her ay en fazla yüzde bir nokta yetmiş beş ortalamayla gitmeliler ki otuz sekizi tutturabilsinler. Şimdi buradan hani laf kalabalığına ya da e, rakama boğmayayım meseleyi. Görülüyor ki iki bin yirmi altının ilk çeyreğinden önce ekonomide anlamlı, hissedilir bir iyileşme sağlayabilmek mümkün değil.
Öyle görünüyor ne yazık ki.
Ne yazık ki öyle. Ben bu kafayla iki bin yirmi altının ilk çeyreğine kadar da gidebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası Başkanı diyor ki e, kredi politikamızla iç pazarda yarattığımız sonuçlar. Bu ne demek? Bak çok süslü bir laf. Yani diyor ki kredi faizlerini öyle yükselttik ki kimse kredi çekemiyor. Dolayısıyla iç pazarda bir canlılık olmayacak diyor.
Zaten öyle süslü kelimelerle vatandaşın anlamayacağı şeyler açıklıyorlar ki biliyorsunuz.
<laughs> Evet. Aynen. Sonra diyor ki Türk lirasının diyor değer kazanması karşısında diyor T L'ye olan talep arttı diyor. Ya son birkaç ay dövize ve enflasyona oranla faizi yüzde ellide tuttular ve T L'ye yönelik bir şey var, talep var, bu doğru.
Hı hı.
Ama Evren Hanım, aklımızla dalga mı geçiliyor? Dünyada iki yüzden fazla ülkenin para birimi arasında devalüasyon yani değer kaybetme şampiyonasında Arjantin'in pezosunu geçti, T L bir numarada.
Türkiye.
Ya sen ne anlatıyorsun yani? Bu, bunu e, şey karıştırmayalım o da. Sorunuz şuydu. iki iki buçuk yılı niye söylüyorsun? Ben bütün bunların olabileceğini düşünmüyorum ama hedef verinin iki bin altının ilk çeyreğinden itibaren bir rahatlama ve onun tabii biraz da siyaseten yapacakları atraksiyonlarla meseleyi bir noktaya getirmeye çalışma, arkasından erken seçime gitme olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya değilse ben kendi adıma söyleyeyim. Bu takım ve bu kafayla bu memleketin gidebileceği hiçbir an yoktur.
Cumhuriyet Halk Partisi de ülkenin sorunlarına talip olmak zorundadır. Sorunlar ağırlaşmıştır. Bunun farkındayız. Ama ben isterim ki üç ay sonra C H P merkezi hükümeti alsın.
Hı hı.
Biz burada vay bakanlıklar bizim oldu diyerek sevinecek halimiz yok. Memleketin ne kadar ağır koşullara sahip olduğunu görüyoruz.
E, zaten görevi üç ay sonra bile devralsanız çok büyük bir yük devralmış olacaksınız.
Ama
Öyle görünüyor.
evet, hiç kuşkusuz, ancak ciddi bir kadronun bunların düzeltilmesi için derhal çalışmaya başlaması lazım.
Evet. Peki şimdi bu aşamada e, bu görüşmeler sürerken bir iade-i ziyaret de bekleniyor.